Evet, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte bir dikey süpürgenin incelemesini yapacağız. Bu akıllı dikey süpürge Dreame H14 Dual. Bu arkadaşın yapabildiklerine az sonra gerçekten çok şaşıracaksınız. Çünkü ben geçtiğimiz sene H12 Dual modelini incelemiştim. Çilekle başlıyorum. Çilekli yoğurt bu arada. Şu an bak sesi gördün mü abi? Arttırdı kendi gücü. Üstünden geçtim. Bir kere de geri geldim ve görmüş olduğunuz gibi o dikey süpürge evinizi baştan aşağı komple derinlemesine temizleyebiliyordu. Şimdi bu arkadaşın içerisine farklı özellikler eklenmiş. 60 derece sıcaklıkta paspas pedlerini kurutabiliyor. Oto mod sayesinde bir yerde fazla bir kir gördüğü esnada bunu algılayıp direkt olarak motorunu daha yüksek bir performansta çalıştırabiliyor. Tüm detaylara değineceğiz. Söz daha fazla uzatmayalım. Güzel bir müzik eşliğinde bu arkadaşı görelim. Sonrasında buradayız. Genel anlam itibariyle detaylarda H14 Dual'ı gördünüz. Şimdi ıslak kuru bir dikey süpürge almak istediğiniz zaman aklınızda bence iki seçenek olmalı. Motor gücü ve içerisindeki teknolojiler, sensörler ve uygulama erişimi de aslında çok önemli bu noktada. Çünkü bu arkadaşın içerisinde 18.000 Pascal'lık bir emiş gücü bulunuyor. Şöyle örnek vereceğim. Ben hep bu örneği veririm bu arada. Evimde bir Dreame robot süpürge var. Bu yuvarlak formda olanlardan bahsediyorum. 5000 Pascal'lık bir emiş gücü var ve hemen hemen her gün ben o robot süpürgeyi çalıştırıyorum ve gerçekten evi dip köşe temizleyebiliyor. Bakın 5000 Pascal. Ancak bu arkadaşın içerisinde 18.000 Pascal var. Videoyu çekmeden önce bazı testler yaptım. Yere belli başlı şeyler döktüm ve tabii ki de bana mısın demedim. Şimdi bu arkadaşın alameti farikası şu. 18.000 Pascal'ı geçiyorum. Akıllı kir özelliği sayesinde direkt olarak bir kirin üstünden geçtiği zaman orada fazla bir kir varsa yapay zeka destekli sistem sayesinde diyor ki burada daha fazla kir var. Motorun gücünü, emiş gücünü arttırıyor ve bu sayede siz hiçbir şekilde yorulmadan, bakın zaten altta motorlu bir mekanizma bulunuyor. Siz dikey süpürge ne kadar ağır olursa olsun tuttuğunuz esnada sizi resmen kendisi götürebiliyor arkadaşlar. Bu en önemli özelliğiydi. Buna da aslında glide wheel deniyor. Dreame'nin kendi teknolojisi. Bu görmüş olduğunuz arkadaş 180 dereceye kadar yatabiliyor ve bazı mobilyaların altına çok rahat bir şekilde girebiliyor. Önünde bir led ışık bulunuyor. Hem paspas yaptığınız başlığın önünde bir led ışık var. Hem de siz süpürme için kullanmak isterseniz bu dikey süpürgeyi o başlığın önünde de bir led bulunuyor. Yani gece karanlığında zorlu bir temizlik yaptığınız esnada görünmeyen kirleri çok daha rahat bir şekilde görmenize müsaade ediyor. Tamam o zaman belli başlı kısımları anladık. Parçalar biraz yerine oturdu. Dikey süpürgenin neye hizmet ettiğini anladık. Derinlemesine dalış yapacağız ama öncesinde kutudan neler çıkıyor? Hızlı bir şekilde bunu izleyelim. Sonrasında buradayız.
Sevgili dostlar, kutu açılımını gördük. Belli başlı detaylara değindik. Kutudan çıkardığımız esnada bu dikey süpürgeyi eşleştirmeniz oldukça basit. Ana gövdenin arkasında bir adet tuşumuz var. Bu tuşa biraz basılı tuttuktan sonra Wi-Fi yani eşleşme moduna dikey süpürgemiz giriyor. İster Android isterseniz iOS uygulamasından Dreame Home uygulamasını indirdikten sonra arkada bulunan QR kodu tarıyorsunuz. Aynı Wi-Fi ağı ile eşliyorsunuz ve aslında dikey süpürgenizi uzaktan da yönetebiliyorsunuz. Ya diyebilirsiniz ki ben dikey süpürgeyi uzaktan nasıl yöneteceğim? Şöyle düşünebilirsiniz. Bu altta görmüş olduğunuz mekanizmada direkt olarak bir kurutma kısmı var. Ben temizliğimi yaptım, bitirdim. Ne oluyor? Paspas ruloları biraz ıslak kalabiliyor ve haliyle bunların temizlenmesi gerekiyor. İşte 60 derece sıcaklıkta bu arkadaş direkt olarak rulolarınızı kurutabiliyor. Zaten kutudan bir adet yedek rulomuz çıkıyordu. Yedek HEPA filtremiz de var bu arada. Bunların yedek olarak gelmesi güzel. Bir de solüsyonumuz var. Solüsyon ve su kısımları da oldukça önemli. Çünkü burada akıllı su ve solüsyon kısmı var. Siz hiçbir şekilde suyun bitti mi, ne oldu falan filan bunlara girmenize gerek kalmıyor. Suyu ve solüsyonu akıllı bir şekilde yöneten sistemden bahsediyorum. Bu da oldukça başarılı olmuş. Şimdi geçelim istasyon kısmına. Görmüş olduğunuz gibi burada iki adet istasyonumuz var. Bu arkadaş yani büyük olan kısmı gördüğünüz esnada anlayın ki bunu paspas yapmak için kullanıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz ikinci istasyon ise süpürme yapmak için kullanılıyor. Peki Samet, ben buradaki başlığı buna nasıl takacağım? Yani ikisini hızlı bir şekilde nasıl kontrol edeceğim derseniz olay gerçekten çok basit arkadaşlar. Bütün parçaları zaten yerine koymanız için ekstra bölmeler bulunuyor. Mesela paspasınızı yaptınız, geldiniz, kurutma özelliğine bu arkadaşı bıraktınız. Bu bir yandan kururken bir yandan şuradan düğmeye basıyorsunuz. Bakın burada direkt olarak motor çıktı. İstersen paspas da kullanabilirim. İstersen bu arkadaşı alırım yanıma şöyle. Tabii ki de bunun bir toz torbası olması gerekiyor. O da hemen bunun arkasında. Toz torbamı oturttum. Tık diye bir ses geldi. Bu arkadaşı da bu sap kısmı, tutma kısmı öne gelecek şekilde takıyorsunuz. Tık sesi geldi. Ne yapıyorum? Güç butonuna bir kere basıyorum. Şu anda çalışmaya başladı. Modunu arttırmak istersem üst tuşa basıyorum. İki farklı modumuz var. Durdurmak için bir kere basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi şu anda durdu. Buradaki hazneyi çöpe boşaltmak da oldukça kolay. Elinizi hiçbir şekilde toza kire değmeden direkt olarak bir tuşa basıyorsunuz ve içerideki hazneyi boşaltabiliyorsunuz. Peki Samet, ben süpürme işlemini tamamladım. Paspas nasıl yapacağım derseniz arkadaşlar burada bir tuşumuz var. Ana kontrolcüyü çıkardım. Bunu geldim böyle. Buralara hiç kat atmayalım mesela. Şu şekilde oturttum. Bu burada kaldı. İstersen buradaki toz haznesini çıkartıp kendi yerine de koyabilirim ama böyle de kalabilir. Hiç problem yok. Bu arkadaşı geldim.
Oturttum. Sonra bunu aldım. Şuradan ayağımı şöyle hafif bir bastırarak kendime doğru çekebilirim. Dilerseniz bunu tam ileri ittikten sonra bu şekilde de kalabiliyor. Yani hiçbir problem olmuyor. Kendime doğru çektim. Bir kere bastım.
Auto mode.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda otomatik modda yoluna devam edebiliyor. Şimdi 3 farklı mod var arkadaşlar. Emiş modu, ultra mod ve akıllı mod var. Dikey süpürge başladığı esnada akıllı modla başlıyor arkadaşlar. Benim sizlere tavsiyem akıllı modda çalışması olacak. Çünkü bir fazla kir gördüğü zaman videonun başına bahsetmiştim. Direkt olarak o bölgeye yoğunlaşabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi 180 derece bu şekilde yatabiliyor.
Please set the appliance on the for self.
Yani siz bunu hani şu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani hiçbir şekilde kendinizi yormadan çalışabiliyor. Tabii ki de kirli ve temiz su tankı da var. Bunları yönetmek oldukça basit arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradan temiz suyu ilave edebiliyorsunuz. Buradan da kirli su tankını şu şekilde çekerek çıkartabiliyorsunuz. Takma, sökme gerçekten çok basit olmuş. Peki buradaki ruloyu nasıl çıkaracağım derseniz üst tarafta küçük bir tuşumuz var. Buna basıyorsunuz, ayrılıyor ve bunu kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Dilerseniz zaman geçtikten sonra yedek ruloyla da değiştirebiliyorsunuz. Takmak da oldukça basit. Şurada bir klipsli bir kısım var arkadaşlar. Şöyle bastırıyorsunuz ve olay tamamlanıyor. Bunu da takmanız şu şekilde basit. Oturuyorsunuz ve işlem aslında bu kadar. Bu arada en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de şu oldu. Diyelim ki paspas yapmaya karar verdiniz. Bazı ahşap zeminlerde su kabarcıkları olabiliyor ve bu zeminler bir süre sonra şişebiliyor. Ancak H14 Dual'da böyle bir durum söz konusu değil. Paspaslamadan sonra parkelerde su izi bırakmıyor. Parkeler kuru kalacağı için zarar görmüyor ve şişme gibi problemler de olmuyor. Ek olarak geleneksel mopların ve diğer süpürgelerin aksine zemin kuru kalacağı için kötü koku ve rutubet riskini de ortadan kaldırıyor. Bu arada Dual Edge Cleaning özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Süpürgeyi hareket ettirip sağa sola çevirmeye gerek kalmadan farklı kenar tasarımı sayesinde tek geçişte etkili bir temizlik sonucu alabiliyorsunuz. Kenar ve köşelerde kalan zorlu kirleri de anında yakalayabiliyor. Şimdi yavaş yavaş videonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Önemli bilgiler var. Bunları sizlere anlatmak istiyorum. Bazılarınız yorumlar kısmında şunu yazıyor. Diyor ki dikey bir süpürge mi almalıyım yoksa robot bir süpürge mi almalıyım? Şöyle bunu özetleyebiliriz. Ben yıllardır evimde Dreame'nin robot süpürgesini kullanıyorum. Neden? Çünkü evde tek yaşıyorum arkadaşlar. Yani ben eve gidip böyle harıl harıl temizlik yapmıyorum. Çünkü robot süpürge ben evde olmadığım esnada evimi temizleyebiliyor. Ama benim annem gibi sizin de anneleriniz eminim öyledir. Temizlik hastası gerçekten benim annem. Yani temizlik yapmadan duramıyor kadın. İşte anneme böyle bir dikey süpürge lazım. Neden? Çünkü dip köşe temizlik yapma kavramını biz aslında annelerimizden gördük. Şimdi benim annem bir robot süpürge kullanamaz. Niye kullanamaz? Çünkü sürekli evde ve sürekli temizlik yapması gerekiyor. Eğer siz de çok kalabalık bir ailede yaşıyorsanız, mesela lavabonuzu veya mutfağınızı çok fazla kişi kullanıyorsa hem süpürme hem mop işlemini çok hızlı bir şekilde yapacak. İşte H14 Dual öyle bir dikey süpürge arkadaşlar. Kullanımı gerçekten çok basit.
Peki ekstra aparatları nasıl kullanabilirim derseniz görmüş olduğunuz gibi burada küçük bir aparatımız bulunuyor. Bununla ne yapabilirsiniz? Yatağınızı, koltuğunuzu, üzerinde kalan tüyleri, işte evcil hayvanınızın tüylerini vesaire direkt olarak bu arkadaş sayesinde temizleyebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz fırça tasarımı sayesinde saçlar, tüyler buraya dolanmıyor. Direkt olarak yan taraflara dağılıyor arkadaşlar ve emiş gücünün de ona göre ayarlandığını belirtmek istiyorum. Peki bu arkadaş ne yapıyor peki? Bu arkadaş da klavyenizi, koltuk aralarınızı çok rahat bir şekilde temizleyebiliyor. Önünde bir adet de fırçası bulunuyor. Hem emiş yaparken hem de şu tuşa basıp ileri alırsanız klavyenizin arasında kalan o detayları da çok hızlı bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Bu arada hepsinin ayrı bir yeri olması da gerçekten çok önemli arkadaşlar. Son olarak yanımda olmayan bir parça da var. Detaylar kısmında gösteriyorum. Bu parça sayesinde de ürünlerinizin, aksesuarlarınızın temizliğini çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sevgili izleyenler, bu videoda sizlere gerçekten severek kullandığım bir markanın yeni ürününü anlatmak istedim. Bu videodan sonra bu ürünü ben de evimde gerçekten severek kullanacağım. Instagram'dan takip edenler zaten storylerimden biliyordur kullanmış olduğum teknolojik ürünleri. Teknolojik ürün konusunda ve bu ürünleri son kullanıcıya getirme konusunda oldukça başarılı bir marka. Hatta geçtiğimiz günlerde bir basın bülteni gelmişti. 18 ülkede yanlış hatırlamıyorsam pazar lideriydi Dreame. Bu videoluk benden bu kadar sevgili dostlar. Ben ürünün linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Siz de güvenilir bir şekilde bu ürünü satın alabilirsiniz. Ben tüm gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.